Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Yeni bir oyuna başlıyoruz. Yani oyunu nasıl söyleyeyim size? Yarış oyunu. Yani açıkçası ben bunu eskiden oynuyordum. Ama şimdi hatırlamıyorum bile ne yapacağımı. Oyuna yeni başladık. Sıfır seviyeyiz. Paramız yok falan yok gördüğünüz kadar yukarıda. Onun dışında burada baya bir karakter var. Bizim ilk karakterimiz Rez. İsmi Rez'miş. Böyle bir tane iskelet karakteri var. Ondan sonra bir tane böyle partici karakteri var. Uzaylı karakterimiz var. Bunun anlamadım nasıl bir şey olduğunu. Tavşana benzeyen bir tane karakteri var. Sporcu bir tane karakterimiz var. Bir tane kadın karakteri var. Bir tane uykucu <laughs> karakteri var. Bir tane de bu değişik. Bak bu yoktu. Eskiden ben oynarken bu görmemiştim. Bu yoktu. Ama sorun değil. Hepsini hallederiz. Onun dışında baya bir değişik arabalar var. Yani hepsinin kendisine özel arabaları var. Bunları kazanıp ileride falan alabiliriz hepsini. Bak bu baya güzel gözüküyor da. Bu da güzel baya. Ama sırayla hepsini. Şimdi arkadaşlar burada zaten savaşta bunları gösteririz de şimdi değil, ilerleyen zamanlarda gösteririz. Burada da arabamızın yükseltebiliriz seviyesini falan. Maçlara başlayalım. Bu sezon aslında baya bir uzun bir sezon gördüğünüz kadarıyla. Yani bininci kupaya kadar gitmemiz gerek gördüğüm kadarıyla. Şimdi bunların hepsini bitirdikten sonra bunun ikincisi var. Onu da oynarız. Ama şimdi ilkinden başlayalım. Yani roundlar altışar altışar oluyor da başlayalım hızlı şekilde. İlk roundumuza başlayalım. Yani oyunu deneme az önce oynadım da. Umarım videoda oyunun sesi çok gelmiyordur. Şimdi arkadaşlar harita böyle. Haritayı tam olarak eskiden oynadığım için unuttum. Gizli yolları falan unuttum. O kötü oynarsam kusura bakmayın. Şimdi oyun bazen kolay oluyor, bazen zorlu oluyor. Yani oyun karakterlere bağlı ya. Arabalara baksana, bizim arabamız da güzeldi ama o kadar da değil. Şimdi adamlar arabaları hızlı, bizimki de hızlı. Oyunda bak böyle bir şeyler oluyor. Bunlardan bakalım ne verdi. Bana yağ verdi. Bir tane yağ bıraktım. Orada biri kesin şey olmuştur ya. Yağ basmıştır da bana roket attı lan biri. Dur. Dur dur dur. Sana yetişirim de. Şimdi bu bizde bir tane şey var. Nitro gibi bir şey. Buna istersem şimdi basabilirim ama basmıyorum. Tavuk koydu bir yola. Tamam, onu ekleyelim hızlı şekilde. Haydi haydi haydi. Bir tane bir şey ver bana. Aha, güzel bir şey verdi. Roket verdi bir tane. Hızlı şekilde öne gittik. Ananı arvadım, ne oldu lan bana? Oğlum ağırlık verdiler lan bana. Dur. Bana ağırlık verdiler de. Kalkan var. Bir şey atarlarsa ben hızlı şekilde kendimi koruyabilirim diye düşünüyorum da.
Sesi de duymuyorum ki. Ateşe basalım. Arkamdan geleni de yakalım ve kazandık. İlk round böyleydi. Kolaydı. Ama diğer roundlar zor olacak. Kesin biliyorum bunu. Şimdi bir elmas aldık. Para bayağı aldık. Yani 150 para aldık. Güzel. İkinci rounda başlayalım. İkinci round umarım kolay olur diye düşünüyorum da. Bence kolay olur ya. Haydi bakalım. Şimdi karşı bura ada. Aynen adada yarış yapıyoruz bu kez. Yani umarım oyun video hoşunuza gider. Yani elimden geldiği kadar değişik videolar paylaşmaya çalışıyorum da. Yani Minecraft serisini de kapattım. Sebebi izlenmesi bayağı düşüktü. Yani kötü izlenmesi vardı. Bir izlenme ne oğlum? Bir izlenme mi olur? Bir tane bıraktım da oğlum bana biri vurdu da. Ben bu yağ attım ya, o yağa biri bastı. Bir dakika dur. Ağzına buradan ben ördeği çekeyim. Bir dakika dur. Bunlara bakalım. Bir tane yağ daha koyalım. Aha, arkamdan roket geldi sanki. Oğlum bu yengeçler ne? Oğlum bu kadar büyüklüğünde yengeç mi olur? Ben buna bastım ya. Burada bayağı şey yaptık da. Tamam, kalkana iyi ki bastım. Orada var ya, kayıp gidip duvara vururdum. İyi alamadım. Adamın yüzünden alamadım. Yetişebilir miyim buna? Yetişirim. Ayağı bıraktı arkasından. Tamam, yetiştim. Hızlı şekilde bunu alırsam aldım. Ne verdin? Bir dakika dur. Tam buraya koy. Bastım mı? Yok, basmamış adam. Arkamda ilk roundu da bitirdik. Güzel. Bu roundu da kolay şekilde bitirdik. Yani buradan bayağı yıldız aldık. Oo, bir tane bilet daha aldık. Kazandığımız zaman. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce reklam girdi de orada. Sorun değil. Şimdi bir tane hız yarışı diye bir şey var. 44 saniyede bitirmemiz gerek. 44 saniyeye bitirebilir miyim diye düşünüyorum da aslında hayır. Yani bizim arabamız o kadar da iyi değil. Bakalım yukarıda da saniye var. Haydi başladık. 44 saniyeye bu haritayı bitirmem gerek. Şimdi burada basarsam bu nitroya, burada aynen burada basabilirim hızlı şekilde. Oo, bir dakika, bunlara çarpmamam gerek. 44 saniye. Aa, dur dur dur. Bundan bende 3 tane falan varmış. Ben bunu şimdi görüyorum da. Oğlum sadece buna basarım giderim ki. Tamam, ileride de olursa güzel olur. Haydi hızlan. Hayır hayır, buraya çarpma. Güzel. <gasps> Alamadım onu, alamadım. Bir dakika dur. Biraz daha hızlan, biraz daha hızlan. Aha, burada var. Geliyorum. Geliyorum. 44 saniye. Yetişirim. Vallahi yetiştim. Vallahi 41 saniyede yaptım. 2 saniye, 3 saniye kalmıştı az kalsın. 41 saniye 51 buçuk. Güzel. Bayağı güzel rekoru kırdık galiba. Yani iyi gittik. Güzel. Buradan da 3 yıldız aldık. Şimdi bir dakika dur.
Aa, 3 dolara bunu alabiliriz. Üzerine de 150 taş yok, almam. Almam, şimdilik almam. Buradan 20 taşa falan bir şey alabiliriz de alamıyorum. O kadar taşım yok. Arabamı mı yükselteyim, araba mı alayım? Bence araba almak daha mantıklı diye düşünüyorum da. Para toplayalım, araba alalım diye düşünüyorum. Bunlar paralı. Oğlum bu paralı. Bu da paralı. Oha oğlum, 6 dolar 99 sent. Bu bayağı pahalıymış. Şimdi burada bir tane çark var. Hızlı şekilde basalım bakalım bizim şansımıza ne verir. Haydi güzel bir şey ver ya, ne olur. Bir tane güzel bir şey ver de. Para, bilet, bilet istemiyorum. Para kaç tane? 250 tane mi? Oğlum ben de sandım 1000 tane para verir ya. Yok, 250 az. Ne yalan söyleyeyim, bayağı az. Burada parlıyor da neden parlıyor? Bu yukarıdaki ne? Ha, bunlar parayla zaten. Tamam. Diğerleri önemsiz galiba. Tamam, burada soru işareti koymuş. Arabamızı boyayabiliyor muyum? Vallahi boyayabiliyorum. Bakayım para, ha, kaç para istiyorsun? Bir dakika dur. Oğlum buna reklam istiyor ki. Yok. Değil, hayır. Tamam, hıza basalım mı? Hız basalım bence. Hıza bir tane bastım. Onun dışında bir tane, oğlum hız aşağıdaymış. Ben de yukarıdakini hız sandım. Neyse neyse, sorun değil. İkisine de bastık. Şimdi hızlı şekilde roundumuza başlayalım. Üçüncü rounda. Haydi bakalım. Bu yeni bir tane harita. Bakalım bu haritada nasıl yapacağız. Ben bildiğim kadar buradan şelale üzerinden zıplayabilirim. Aha bak, orada bir tane gizli tünel var. Onu bulursak oradan gideriz de. Karşımızda da arabalar durmuş. Başlıyoruz hızlı şekilde. Yanlaması falan böyle. Umarım kazanırız diye düşünüyorum da. Haydi bakalım, bismillah. Şimdi karşımızdaki adamlar bilmiyorum. Gerçek oyuncu da değiller ya bence. Bunlar gerçek oyuncu değil ya. Bilgisayar oyuncular da olabilir. Bir dakika dur. Ben ne yapabilirim? Arkamdalar zaten. Şimdilik kalkanı bekletmek istiyorum. Roket. Oğlum polis sesi geliyor. Buna bas. Bir dakika dur. Buna bas. Aha, bir tane kalkan daha verdi. Tamam. Ses mi geldi arkamdan? Hayır, roket sesi gelmiyor. Bazen bunlar kuru kafalı roketler var ya, adamın peşine düşüyor, ondan atıyorlar. O yüzden kalkanı iyi zamanda kullanmam gerek. Yağ verdi. Yağı bırak gitsin. Yani işime yaramaz. Araba bayağı hızlandırmışım zaten. Bak bu tam ortadan giderim. Buradan gidiyor biliyor muyum? Aynen, ama alamadım onu. Aynen, onu alamadım. Benim yağ var ya, atmıştım. Ona basmışlar. Tamam, güzel.
İlk roundu da geçtik güzel bir şekilde. Yani roundlar kolay. Şimdilik kolay. İlerleyen zamanlarda bayağı zor olacak. Biliyorum eskiden bayağı. Evet arkadaşlar, geldim. Yani orada da söylüyordum da bayağı zamanlarda nasıl söyleyeyim, sinir olduğum sahneler de oldu. Şimdi burası sonuncu round, dinozor roundu. Yani harita dinozorlu haritalar. Yani değişik bir harita. Bu haritayı ben bildiğim kadar sevmiyordum ya. Nefret ettiğim haritalardan biri olabilir. Ama görünüş olarak güzel. Böyle yarışlarda kötü, görünüş olarak güzel. Haydi bakalım. Herkes başladı. Hızlı şekilde başladık arkadaşlar. Yani karşımızdaki adamlar iyi de olabilir, kötü de olabilir. Buradan bir tane vurayım, bir tane ne olur? Hayır, vermedi. Ben 5. sıradayım. Şimdi bir dakika, 3'e girdik de. 3'e girdik. Ben basıyorum bu introya. Haydi bakalım. Aha, yaktım birini. Eyvah. Hayır. Aha, bunu bildim. Bunu biliyorum. Bir dakika, bir tane daha. Güzel. Hadi. Tamam, öne gittim. Bu bug değil de bu bir tane kısa yol. Yani en kısa yol bu. Bak, öne geçtim. Herkesten öndeyim şimdi. Burada da bir tane daha olması gerek. Tam burada. Aynen. Oğlum bak, bu kısa yolları unutmamışım bu dinozor modunda. Eskiden ben buradan gitmezdim de o aşağıdan giderdim. Öldüm galiba. Aa, altından gitti. Altından gitti. Tamam tamam. Bunu bırak. Yağı da bıraktım. Arkamdakine baksana, az kalsın yetişiyordu. Tamam, kazandık. Kısa yollarına kazandık. Şimdi 58 saniyede burayı da bitirdik. Aslında güzel bitirdik. Eskiden ben burayı 1.30'da bitirirdim de. Neyse. Aha, bu bir kez bayağı iyi yarışçı ve nasıl söyleyeyim, bunu kazanmamız gerek. Boss yarışçısı gibi böyle düşünün. Intro falan hepsi bunda var. Şimdi kazanabilir miyim diye düşünüyorum da iki kişiyiz zaten, kazanırım. Kaç round olacak? Anlamıyorum. Dil bilgim o kadar iyi değil. Şimdi başlıyoruz. 2 roundluk bir yarış olacak. Adam hile yaptı. İlk önce önden zıplayarak başladı da dur, ona basmayalım. Bu bayağı kötü bir şey. Biliyorum onu. Şimdilik bu yağı buraya bırakıyorum. Sebebi bu, buradan ikinci kez geçtiği zaman ben onu nasıl söyleyeyim, durdururum diye düşünüyorum da. Aha, burayı da bir tane bıraktım. Umarım o yağlara ben değmem. Ben değirsem kötü olur asıl olarak. Şimdi ultiye basabilirim de şimdilik basmayı düşünmüyorum. Güzel bir tane havai fişekler verdi. Allah bunu, Allah bunu, Allah bunu. Hepsini ıskaladım lan. Hepsini ıskaladım. Aha, uçurdum onu. Güzel. Onu uçurdum da o ay özelliği var ya, o uçuruyor onu. Tamam kardeşim. Sen neden bu kadar şey yapıyorsun? Ulti atıyorsun. Gel lan buraya sen. Hayır, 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 hayır. Bak ya, ben ne yaptım ya? Tamam, yakındayım ama o kadar da yakın değiliz. Şimdi ay özelliğine bas. Aslında kötü yerde bastım mı? Yok, kötü yerde de basmamışım. Güzel. Burada yağ olması gerek. Oğlum bu ne ya? Bu durduruyor beni.
Bak. Ya özelliğini ne yapayım? Ya zaten işime yaramaz ki. Tamam. Bir dakika dur. Yetişebilir miyim ona? Ona yetişirsem iyi olur. Yok, kalkana bas ya. Kalkan bir işe yaramıyor ki. Haydi ya bir şey. Aha. Vallahi güzel bir şey verdi sonunda. Sonunda güzel bir şey verdi de onu nerede doğacak? Nasıl değmedi oğlum ona? Yok ya, hile var yemin ederim, dur. Tekrar yap. Oğlum iki taş mı? Kaybettik de. Sorun değil. Bu maymun ne işe yarıyor? Maymuna bastık da haydi bakalım ne olacak şimdi. Arabamız mı hızlandı, bana mı öyle geldi? Biraz hızlandı galiba. Aynen. Bir şey ver. Aynen güzel. Bu bayağı güzeldi. Şimdi bir dakika dur. Böyle bir şeyler verirse kazanırız. Ama adama güzel şeyler veriyor ve adam ultisini hızlı şekilde kullanma özelliğine sahip. Bir dakika dur. Onun da arkamda olması benim için problem ya aslında. Durdurma özelliği var ya bunun. Bir dakika dur. Ben buna basayım da. Ve bunu da atıyorum. Sebebi arkadaşlar bana güzel bir şey verirse güzel olur. Aha yine bundan verdi. Tamam, bunu buraya bırak. O evi patlattım. Aa, adam orada sıkışmış. Kazandık ki. Vallahi kazandım. Dur ya, bırak. Bir dakika. Tamam. İkinci rounda girdim. Adam hala arkada. Mükemmel. Bu iyi gidiyoruz demektir. Burayı da bir tane bıraktım. O adam önümüze, arkamızda zaten. Önümüze geçmesi için bayağı bir zamana gerek. Ben bir yere sıkışmam gerek de. Bunu da burayı bırak kardeşim. Gidelim hızlı şekilde. Hop böyle refleksler dönerek gidelim. Adam sanki yetişiyor bana. Haydi bakalım. Bir tane daha buraya bırak. Yağları bırakıyor bırakıyor gidiyoruz da. Umarım kazanırız ya. Dur bir dakika. Havai fişeği beklet. Havai fişeği beklet. Tam buraya bir tane bırak. Tamam. Kazandık. Kesin kazandım ben bu roundu. Bu round bende. Ananı arvadın, kendi yağıma çarptım. Dur dur dur. Hop. Refleks ve böyle kazanırım. İşte böyle. Ağlama oğlum. Oh be sonunda. İki taş verdi. Ay, yeni karakteri mi verdin sen bana? Oğlum git, istemiyorum istemiyorum. Tamam. Aha bir şey verecek. Bakalım ne var. Oo, 3 kafalı ejder ya da parayı ver bana. Maymunu tam olarak anlamadım. Şimdi bir dakika dur. Oğlum kafam karıştı. Hepsi birbirine benziyor. Bence buna basalım. Bu ne? Vallahi 3 kafalı ejderi verdi. Teşekkürler. Bakalım bu ne özelliği var? 3 kafalı ejder. Bu oyunun Türkçe dili yok mu oğlum? Nine, thank you. Oyunda Türkçe istemiyorum. Oyunda Türk dili var mı? Kardeşim oyunun hepsini yaptınız da.
Türkçe yok mu? Yok galiba. Neyse, sorun değil. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Bu gerçek yarışma. Bunu... Aa, dur dur. Burada gerçek yarışma var. Bana mı öyle geldi? Bir dakika dur. Oo, bunu kazanırsam bana 200 para verir galiba. Başlayalım, bir round deneyelim bakalım nasıl. Yeni harita. Ben bu haritayı oynamamıştım. Yani kaybetme olasılığı yüksek. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Kaybedersem kusura bakmayın. Karşımızdaki adam değişik mi? Aa, bu benim. Lan canavar kamyon kullanıyoruz. Dur. Neden bu kadar gözüküyor? Hiç yolu görmüyorum ki ben. Aa, şimdi gözüktü. Tamam. Şimdi ne yapmam gerek? Tamam. Aa, bunları mı kırmam gerek? Oğlum bir dakika dur, kafama bir şey çarptı az önce. Benim hedef tutturma olasılığım çöp gibi. 10 puan daha verdi. Oğlum bir çekil önümden. Bir şey görmüyorum ki. Tamam, buna çarp böyle. Güzel. Ha, 20 puan. Ananı, öldüm galiba. Bir dakika. Ağzına burnunu kırdım. Tamam, bir tanesini daha kırdım. Ne işime yarıyor ki kırdığım zaman? Tek olasılığı bu. Anlamadım. Aha, bir şey daha vurduk. Tamam, yolda bir tane daha vardı, onu da vurdum. Anlamadım. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Yok, istemiyorum istemiyorum. Vallahi istemiyorum. Çık. Çık, istemiyorum. Bir dakika dur, buradan çık. Tamam, anlamadım. Bakalım, burada yeni karakter alabiliyorum. İstediğim karakteri, yeni karakter kadın. Yani kadın oyuncuyu aldıysam arabası verdim mi? Arabası hangisiydi oğlum bunun? Bu mu? Bir dakika, bu mu? Tamam da bunu bana vermedik. Neyse. Umarım oyun video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.